Arkadaşlar ben New Gaming TR kanalından Ferit Batu ve şimdi gördüğünüz bu videomda sizle Mayıs güncellemesi hakkında konuşacağız arkadaşlar. Zaten Emre konuştu. Ben sadece size gördüğüm bir saldırıyı izleteceğim arkadaşlar. Tüm ordusu, tüm yeni gelenler var adamın. Adam gitmiş para yatırmış, birkaç tane süper büyülü sandık alıp zaten halletmiş işi. Evet arkadaşlar, lav tazı geldi. Lav tazısı. Artık lav tazısı 4. arenada efsanevi kart almak isteyenler ekran başına. Arkadaşlar deliler gibi elmas biriktirin süper büyülü sandık için 4. arenada. Hiç savaşmayın. Güçlü kartlarınız olmadıkça savaşmayın tabii. Güçlendiğinizde savaşın ama 4. arenadan düşmeyin. Ve arkadaşlar size tamamen yasal, hiç korsan olmayan bir hile göstereceğim arkadaşlar. İnanılmaz süper bir hile. Yani kurması benim bayağı zamanımı aldı ama öğrenince çok kolay olduğunu anladım. Kullanmanız çok işinize yarar arkadaşlar. %100 kesin, %100. Evet arkadaşlar. Bu arada şu bıj yapan var ya, biz bıj yapan demiştik geçen videomuzda. Onun adı Kıvılcımmış. Devam edelim. Çarpı 2'de. Şu ateş bilmem neleri de ateş ruhları. Ateş ruhlarıymış adları. Ateş ruhları da kendilerini şeyin üstüne atıp patlıyorlar, iyi hasar veriyorlar. Madenciler zaten yerin altından gidiyor. Lav tazı da işte öyle. Da kendisi iyi hasar veremiyor. Öldüğünde daha iyi çıkıyor. Oradan da madenci harika vuruyordu. Evet, şu lava papiler harika. Lava pap. Lav köpecik. Adam çabucak kaldı yani birlikleri sayesinde de karşındaki de iyi oynamış. Bak şunu alabilse. O koruyucuların da Kara Prens gibi kalkanı var. Maç da bitti. Evet arkadaşlar, çok güzel bir oyundu. Ben izlemiştim zaten. Evet, yeniliklere gelecek olursak yeni seviyeler gelmiş arkadaşlar. Artık yani destansı kartlar 8. seviyeyi, efsanevi kartlar 6. seviyeyi çıkabilecek. Evet arkadaşlar, kesinlikle elmas biriktirin. Yeni hileyi de göstereceğim. Ve şurasında bir goblin amcamız çıkıyor artık, saat tutuyor. Bu da bir yenilik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz tüm yenilikleri Emre daha kapsamlı bir video yapmış gibime geliyor. Görüşürüz. Hoşça kalın.